Şey, sanırım bir şey yapmanız gerekmiyor. Ya bence korkulan şeyler eğlencelidir ya. Yani korkuyorsun, bir adrenalin oluyor. O an geçtikten sonra gelecek küçük rahatlama hissi. Üf, otobüse binin lan.
Uçak korkunu yenebilmek için öncelikle iki bilet alman gerekiyor. İki bilet çünkü yanında birinin olması lazım. En azından sana ses olur. Ve gerçekten çok korkuyorsan yakın yerlere bilet almayı dene. Milleti de paniğe sürükleme.
İlk başta şunu bir bilmemiz lazım. Filmlerde izlediğimiz gerçek hayatta da olacak diye bir şey yok. Adam filmde uçağın düşeceğini izliyor. Uçağa binerken hadi düşerse, hadi kanadı koparsa, hadi biz denize düşersek.
Uçağa daha önce binmiş birinden destek almak her şeyi çözecektir. Yani uçağın o kadar korkulacak bir tarafı yok bence. Sadece kalkışta birazcık zorlanabilirsiniz, o kadar. Yani.
İlk defa uçağa bindiğimde tabii korkmuştum. Tabii o esnada kendi kendime küçücük şarkı mırıldandığımda o korku çoktan gitmişti. Belki sizde de faydası olur.
Ya aslında her şey her zaman her yerde olduğu gibi kafada bitiyor. Ama sen bu korkuyu kafada bitiremiyorsan yapacak bir şey yok. Tek mantıklı çözüm uçağa binmeyeceksin. Trenle git, arabayla git, otobüsle git, geze geze git, göre göre git. Boş ver o zaman uçağa binme.
Vallahi ilk ben de çok korkmuştum. Ama sonra da hostesleri izledim. Onların güler yüzlülüğü falan bana böyle bir rahatlık geldi. Ve hoşuma gitti. Baktım herkes rahat. Ben de rahat davrandım. Sonra da uyumuşum zaten. Çok da şey yapmayın.
Göz bandı ve kulaklık işe yarayabilir. Yani.
Uçak korkusunu yenmek için uçağa binmenizi tavsiye ederim. Çünkü uçağa binince uçmanın ne güzel bir şey olduğunu anlayacaksınız. Ve artık korku diye bir şey kalmayacak.
Açıkçası ben şu korkularının üzerine git muhabbetine pek inanmıyorum. Sonuçta korktuğun bir şey yaparken adrenalin salgılıyorsun ve kalp krizi geçirme olanağın yüksek. Kemal Sunal da uçak korkusu yüzünden ölmemiş miydi?
Daha önce uçağa hiç binmedim. Verebilecek bir tavsiyem yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Uçak düşerse herkes birbirine sarılsın. Korkulacak bir şey yok. Öleceksek yerde de ölürüz zaten. Sıkıntı yapmayın.
Binmemek direkt çözüm bence. Da binmen gerekiyorsa illaki yanında gerçekten güvendiğin ve sana destek olacak birisi olmalı.
Şimdi o korkuyu yenebilmek için önce uçaktan neden korktuğunu bilmen gerekiyor. Şimdi yüksek olduğu için mi korkuyorsun, düşme ihtimali olduğu için mi korkuyorsun? Yoksa böyle bir tuhaf hissettirdiğini duyduğun için mi korkuyorsun? Ben bir tuhaf hissettirdiğini duyduğum için korkuyordum. Kulaklığımı taktım, geçti korkum.
Korkusunu yenmek için çok iyi bir fikrim var. Uçaklardan korkanlar benim bu fikrimi şey yapsın. Ne? Yenmek için uçağa binmeyin.
Hiçbir şey yapmayın. Bir yere de gitmeyin, evinizde oturun.
Öyle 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 öyle. Ben sadece buraya headline'ı pushlamak için geldim. Müsait olmadığım için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Neyse şey. Hadi bye.
Korkunu yenmek için korkunun üzerine gitmen lazım. Bilmekten neden korktuğunu çözmen lazım ki hani ona göre bir çözüm bulalım. Ve asla korkularınıza teslim olmayın. Yoksa hayatınızdan çalar.
Korkular için Flying with Confidence gibi kurslar var. Asla korkularınıza teslim olmayın çünkü hayatınızı çalar.
Yattım Allah kaldır beni, rüyalara daldır beni dedin mi? Tamam. Bindin mi? Bismillah, otur, aç müziğini. Ne, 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 ne. Ondan sonra yolu izleye izleye git. Ne yolu? Havaalanındasın şeyde.
Bak mesela bende uçak korkusu vardı kardeşim. Ama ben ne yaptım? Gittim bir tane uçak aldım. Yani ne yapayım, ben de korkularımla bu şekilde yüzleşiyorum yani.
Ben uçaktan korkmuyorum ama korkanlara tavsiyelerim. Tabii uçağa bindiğiniz zaman dua etmeniz. Ki yanınızda birinin olması. Sonrasında oyalanacak bir şeyler bulun. Müzik falan dinleyin. Böyle.
Bence en iyi tavsiyeyi bu olayı yaşayanlar bilir. Yani uçak korkusu olup da onu yenmiş olanlar. Çünkü ben daha uçağı bile binmediğim için uçak korkusunun nasıl bir şey olduğunu ve nasıl yenilmesi gerektiğini bile bilmiyorum. O yüzden bir şey söyleyemem.
Yani benim hiç öyle korkum olmadığı için bir şey öneremeyeceğim. Ama gidin yemek yiyin, bir şey yapın, ne bileyim. <laughs> Video izleyin. Nasıl yenilir diye. Öyle yani.
Valla ben çok korkuyorum. Ama herhalde binmek zorunda kalsaydım sürekli kendimi telkin ederdim. Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak, her şey güzel olacak. Kuş olduğunu düşün, bak ne kadar güzel, özgürsün falan fişman diye. İşe yarar mıydı bilmiyorum.
Şimdi korkularınla yüzleşmek diye bir şey var. Karanlıktan korkarsın, seni karanlığa atarlar. Köpekten korkarsın, kediden korkarsın, işte onları sana sevdirirler. Uçaktan korkuyorsan bence uçağa binmelisin. Korkularını yenmek için çabalamalısın. Yeteri kadar çaba gösterirsen korku denen bir şey kalmaz.
Size şimdi burada tavsiye verirdim. Fakat ve lakin ben daha önce daha uçağa binmedim. O yüzden korkulup korkulmayacağını, korkulduğunda ne yapılacağına dair hiçbir fikrim yok. O yüzden saygılar.
Şimdi bak şekerim, uçak korkunu yenebilmek için ilk bindiğinde cam kenarında oturmaman gerekiyor. Gözünü kapat, müzik dinle ama asla cam kenarında oturma. İkincisinde otur ama asla ilkinde oturma.
Aslında ben burada bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir şeyler söyleyebilirim. Ama asıl olan şu ki biz karada yaşamaya programlı canlılar olduğumuz için havada seyahat ederken aklımızdan bunların hepsi uçup gidiyor ve korkuyoruz. Bu normal bir şey.
Valla taktik maktik yok. Bam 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 bence. Yani bindikten sonra bir, bir, bir sanki bu uçak kalkmıyormuş gibi falan davranacağız. Sanki evin salonunda oturuyormuşsun gibi.
Sayın yolcular, kaptan pilotunuz.
İşin şakası bir tarafa da bir uçak kazalarına bakın, bir de araçla yapılan trafik kazalarına. Oranları zaten gördüğünüz zaman korkunuzu yeneceksiniz diye düşünüyorum. Bence en güvenilir ve en rahat ulaşım şekli. Korkularınızı yenin ve kullanın.
Uçak korkusunu yenmek için kısa yoldan pilot olmanın yoluna bakın beyler. Semtinizdeki en yakın torbacıya gidin. Ben nasıl pilot olurum diye sorun. Onlar size yardımcı olacak. Hadi iyi uçuşlar.
Uçak korkusunu yenmek için ne yapılır hiçbir fikrim yok. Ama öneride bulunabilirim. Sevdiğiniz biriyle birlikte uçağa binerseniz daha az korkarsınız fikrimce. Yani yanınızda size destek olacak birisi olursa iyi olur. Yalnız binmeyin.
Korkularınızı yenmek için onun üzerine gitmeniz lazım. Dolayısıyla o uçağa binmeniz lazım. Şöyle de bir gerçek var. En güvenilir seyahat aracı uçaktır.
Neyden korktuğunu yenmek.
Dünyanın en iğrenç korkusu babam ve bende var. Yenmek için neler neler yapmadık. Alkollü bindik, antidepresan içtik, sakinleştirici vurdurduk, uyku ilacı içtik. Bana mısın demiyor. Uçak inene kadar hatim indiriyoruz. İnince de teşekkür ederim Allah'ım ilahisini söylüyoruz.
Merhabalar. Uçak korkusunu yenmek için önce uçağa binmeniz gerekir. Uçağa bindiniz mi? Evet. Şu an uçağımız on bin fitte seyahat etmektedir. Kemerlerinizi çözebilirsiniz.
Çünkü düşüyoruz.
Uçağa binmeye korkuyorsan uçağa binmeyeceksin. Hani eğer oraya gitmek çok istiyorsan otobüsle git. Otobüs de aynı yere gidiyor zaten. Yani diyeceğim o ki uçağa, uçağa binmekten korkuyorsan uçağa binmeyeceksin.
Uçak korkusunu yenmek için uçağa binmeniz yeterli arkadaşlar. Denendi ve uçak korkusu yenildi. O yüzden uçağa binin. En azından deneyin. Yenersiniz yani, yenilmeyecek bir şey yok çünkü.
Uçak korkusu olan kızlar eklesin. Instagram Cenk Altray. Tamam, vurmayın, gidiyorum ben.
Bir gökdelenin en üst katına çıkın. Sonra oradan böyle biraz aşağıya süzün. Sonra hop atlayın. En kesin çözüm. Şaka şaka. Nasıl yeneceğinizi bilmiyorum.
Bak güzel kardeşim, gondolu düşün. Bir inerken bir de çıkarken <gasps> olursun. Başka da bir şey olmaz yani. Belki o da olmaz yani. Mesela yani. Havadayken zaten havada olduğundan haberin bile olmuyor. Ayarla güzel bir hatun. Bin uçağa, git tatile. Ayağın alışsın.